ね、
Allah'ım ya Rabbim, lütfen güzel bir şey çıksın. Ha, elime bir şey geldi.
何かな。
İnşallah saçma sapan bir şey değildir.
Merhaba、こんにちは。
Merhaba. Konnichiwa. Watashi wa Toruko no Hakan desu.
Ben Japonya'dan Nonoko。イエーイ。
Yeah. Bugün ne yapacağız?
今日は何をするのかな？
Bugün iğrenç pizza kapışması yapacağız.
ピザチャレンジ。
Pizza Challenge. Pizza kapışmasında 10 tane malzememiz var. Tam 10 tane, 5 tanesi Türk malzemesi, 5 tanesi Japon malzemesi. Çekiliş yapacağız. Kimin şansına ne çıkarsa ona göre pizzanın üstüne gidiyor. Kaçış yok. O yüzden pizza hamurlarımız hazır. Pizza hamurlarının üzerine domates şeyimiz var. Kaplama yapacağız. Üstüne bir de mozzarella burada peynirimiz var. Onları seçimi yok. Kesin domates sosuyla peynir pizzanın üstüne gidiyor ama onun dışındaki 10 malzemeyi ne olduğunu sizlere şimdi tanıtacağız.
今日私たちはトルコの食材5つと日本の食材5つを使ってピザを作ります。どんなピザができるかな？
Şimdi ilk size Türk malzemelerini tanıtacağız.
1番目、こっちか。
Türk sucuğu.
スジュク、トルコのサラミです。多分サラミです。
Salami. Salami desu.
みたいなものです。
Türk sucuğu become salami desu.
2 番目、
İncir reçeli. İncir reçeli.
ジャムです。これはイチジクのジャムです。
Fig. Nani kore?
これは何ですか？何かなこれは。
Nani kore?
カラフルだね。
Colorful. Türk lokumu. Lokum.
ロックムです。
Turkish Delight.
ちょっと何かわからないけど、お菓子です、トルコの。甘いです。
Ama tatlı. Pizzanın üzerinde nasıl duracak bilemiyorum. I don't know how it's gonna fit onto the pizza, but
ピザに合うかなわからないけど、甘いです。で、4番目。
Yanmamme, dördüncü malzememiz. Ne bu? Humus.
フムスです。トルコの、お豆で作ったペーストですね。美味しいです。
Beşinci malzeme.
5 番目。
Türk zeytini. Siyah zeytin.
オリーブです。イタリアのオリーブです。
Not Italiano, it's Marmara Birlik. Marmara Birlik siyah zeytin.
トルコのオリーブです。
Torukolu olive. Şimdi sırada Japon malzemeleri geliyor. Altıncı malzeme.
6 番目。ポッキーです。チョコレートです。
Chocolate. Chocolate Çikolatalı kraker.
チョコレートビスケット。そして、7番目。
Nani kore? Bu ne? Bu ne?
おせんべいです。
O sende.
ライスクラッカーです。
Kraker ama pirinç krakeri.
トマトいろいろ。
Bu Uzak Doğu'nun pirinç krakeri.
8番目、8。あら、納豆です。
Bu natto diye bir yiyecek Japonların bildiğin küçücük böyle şeyler var içerisinde.
大豆からできてるよ。Soybean.
Beanler var. Bean'in ismi neydi? Fasulyeler, o kadar kötü bir kokusu var ki.
美味しいです。
9. malzeme.
じゃーん、わさびです。
Acı, acı, feci acı bir şey bu.
何言ってるかわかんない。辛いですが、トルコ人は食べれるでしょうか。
Ve son malzeme.
最後に10番目、梅干しです。
10. Of. Umeboshi dedi.
これも結構強い味がありますね。
すっごい酸っぱい。
うん、知ってるね。
Acayip böyle ekşi bir şey. Erikten yapılıyor. Erik ama ekşi erik yani.
匂いだけでも唾液が出てきますね。
No.
はい、ここで
10 tane malzememizi size saydık. Şimdi çekiliş yapacağız. Çekilişe göre draw, kime ne çıkarsa pizzanın üzerine gidecek.
ではこの中に先ほど選んだ10品の
Şimdi çekiliş yapacağız. 10 tane küçük kağıt parçası var.
数字が入って、紙が入っています。
Burada saydığımız içeriklerle.
この中から順番に数字を引いていきたいと思います。
Umarım benim tabağıma güzel olanları düşer.
さて、どんなピザができるかな。
No natto kudasai. No natto kudasai.
梅干し引いてんね。
No ima
Yes。
Evet arkadaşlar, başta söylediğimiz gibi önce pizza hamurlarının üzerine domates sosuyla kaplayacağız ve mozzarella peynirimiz var. Bunlar ikimizin pizzasının üzerine de gidecek.
ではピザを作っていきたいと思います。ピザといえば欠かせないトマトソースとチーズは2人とも必ず乗っけます。これは必ず乗っけます。どんなピザができるかな。あとはトッピング次第です。ではトッピングを選んでいきましょう。
10 tane size az önce tanıttığımız malzemeler var. Aramızda çekiliş yapacağız. Kimin şansına ne çıkarsa pizzasının üstüne gidecek ama ilk önce kimin başlayacağını bulmak için kağıt taş makas oynayacağız.
では先ほど選んだ10品の数字を引いていきたいと思います。ではじゃんけんぽんで決めていきましょうかね。そしてじゃんけんぽんで勝った方から引いていきたいと思います。イエーイ。はーい、せーの。
じゃーん。何これ。トルコ風です。
Ya kağıt, taş, makas.
トルコ風です。え？
Kağıt, taş, makas.
じゃんけんぽんでしょ。せーの。
No? Kağıt, taş, makas.
じゃんけんぽん。
Kağıt, taş, makas.
イエーイ。勝ち。
Kağıt, taş, makası Nanako kazandı. O yüzden Nanako başlayacak. Ama çekilişe başlamadan önce pizza hamurlarımızın üzerine domates sosunu ve peynirleri önce hemen hazırlayacağız. Ondan sonra da ilk çekilişi Nanako yapacak.
はい。じゃんけんぽんに私が勝ちましたが、数字を引く前にピザの下準備をしておきましょうね。はい。では、トマトソース。はい、お願いします。
Pizzalarımızı domates sosu ve peynirle kapladık.
はい、下準備ができました。
Şimdi çekiliş zamanı. Şimdi ilk çekilişe Nanako başlıyor.
では、引いて いき たいと思います。
Bakalım şansına ne çıkacak. Umarım böyle kötü bir şey çıkar. Kötü bir şey çıksın.
なんだよ。ナンバーワンです。これはトルコの、なんだスジュー。
Sucuk! Sucuk niye bana çık?
よかった、これなら大丈夫、お肉です。
Aa! Sucuk bana çıkmalıydı ya.
やったー。はい、やった。いないいないいない。はい。スジュックサラミ乗っかりました。
Sucuk bana çıkmadı ya.
梅干し、梅干し。
Allah'ım yarabbim, lütfen güzel bir şey çıksın.
梅干し。
Ha, elime bir şey geldi.
何かな。
İnşallah saçma sapan bir şey değildir. 4 numara.
ナンバー4。はい。フムス。
Ah. Evet arkadaşlar, humusu koydum. Üzerinde humus partikülleri böyle pıçı pıçı oturdu valla.
はい、ホマスが乗っかりました。
Bilmiyorum nasıl olacak ama olsun.
うん、まだ美味しそうじゃないですか。
İnşallah lezzetlidir.
うん。
Bakalım.
では、私が。あ、怖い。はい。10。
Oh. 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 Oh, işte budur. İşte budur. En sevdiğim ekşi erik.
梅干しです。
Oh, ekşi erik. Pizzanın üzerinde. Ah.
まあでもね、酸っぱ いピザもいいじゃない？
Allah'ım kurtuldum ekşi erikten.
美味しいと思います。
Acayip ekşi bir şey.
大丈夫、大丈夫。
Böyle diline dokunuyor, surat oluyor direkt böyle. Allah'tan bana çıkmadı.
梅干し乗っかりました。
Ah. Ah. Bana böyle ekşisiz tarafından bir dilim alırım ama yok, gerisinden almam. Ah, bakalım ne çıkacak bahtımıza. Ah.
おおおおお、大丈夫。
Ah. Salla salla neyse halım çıksın falım.
ん？
Hı?
5 numara.
5番、なんだっけ？
5 numara. Siyah zeytin! Zeytin! İşte budur zeytin!
イタリアの
Ne o Marmara Birlik zeytin. Çok iyi ya. Humus, zeytin. İyi gidiyorum, iyi yoldayım. Bir sucuğu kaçırdım ya.
美味しそうです。はーい。じゃじゃん。9番です。
9 numara. Wasabi!
もうや
Wasabi! Kurtuldum, wasabi'den kurtuldum.
だ。もう自分で選んだけど。
Moana!
じゃじゃん。
Aa,
ハカに乗せてもらいました。わ さび。
acayip acı bir şey ama bana çıkmadı.
こっからでも、
Aa, acısı burnuma burnuma vuruyor resmen.
わさびが匂います。
İnşallah reçel meçel cemmem çıkmaz ya. Bakalım ne çıkacak. Bir de diyormuşum çıkıyormuş vallahi. İyi bir şey çıksın abi.
はい。8番目。
8 numara.
納豆納豆
Aa! Aa! Çok kötü bir şey. İğrenç kokulu. O iğrenç kokulu fasulye tanecikleri.
です。Do you want sauce too?
Bir de sos istiyor musun diyor. Yani sanki bu yetmiyor gibi de üzerine sosunu çakacağız. Ya arkadaşlar pizzanın üzerine gidecek şeyi şöyle yavaş çekimde göstermek istiyorum. Yani şu. Bak bak. Bak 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 bak. Bu ne abi? Uzuyor bir de bak bak uzu. Aman. Aa, kokusunu falan yani anlatamam. İğrenç bir şey bu. Sosunu da koydu üzerine. Yani tam oldu şimdi. Hani şahtı, şahbaz oldu. Ya arkadaş şu natto'ya kadar iyi gidiyorduk ama şu geldi ya. Yani pizza pizzalıktan çıktı, bitti. Artık pizza mizza değil bu. Bakalım ne çıkacak şansına.
はい。
Kötü bir şey çıksın, bana iyi bir şey çıksın.
じゃん。
Kötü bir şey çıksın, bana iyi bir şey çıksın.
ナンバーナンバーこれなんだ？
Oh my god. Tik.
2番です。
İncir reçeli.
ジャムです。
Oh, pizzanın üstüne nasıl güzel gider var ya, böyle löpçük löpçük o incirleri koyacaksın.
怖い。私のピザです。
İncir reçeli, incir reçeli.
はい。乗っかりました、ジャムが。
Vallahi tatlı tatlı öyle güzel geliyor kokusu burnuma.
ち ょっと恐怖のピザに仕上がっております。
Acı, tatlı hepsi. Kalan malzemeler de yani hiç güzel bir şey yok biliyor musun?
何かな？
İyi bir şey çıksın arkadaş ya. Yani 3.
ナンバー3はロクムです。
Abi pizzanın üzerine lokum mu? Christmas pizza des. Very colorful.
カラフル。
Very colorful. Rengarenk şey gibi yılbaşı pizzasına döndü. Üstüne lokumlar falan da geldi. Tam oldu yani.
ポッキーか、
Kalan malzemeler Pokimiz var.
ライスクラッカーです。
Ve pirinç krakeri var.
はい。
Poki ile pirinç kraker. Bakalım hangisi geliyor.
ライスクラッカーがいいな。おせんべいがいいな。はい。
Na na. Abi İnşallah şeyi çeker. Şu çikolatalıyı çeker de. Çikolatalı çıksın.
じゃん。ナンバー6。
Of, çikolatalı çıktı. There you go. Ya şunu bilmiyorum ama ne olduğunu.
もうやだ。
Bu herhalde biraz daha iyidir. Bu da bana kaldı.
ポ ッキー乗せます。
Pirinç kraker. Pizzalar bitti.
見てください。私のピザ、ポッキーも乗っか りま した。
Design süper ama bak. I gave you 10 points for the design actually.
見た目はなか なか 可愛い です。
It really looks nice, yeah.
ハーカンのピザを見て み ましょ
Bu da benim pizzam. Üstünde lokum var.
う。なんだ かいろんなも んが乗っかっております。
Uzak doğudan gelen kraker var. Pirinç kraker var. Humus var. Onlar okey. Ama bilmiyorum nasıl bir şey olacak.
ちょっとロクムだけがね、どうなるか楽しみ ですね。
Also rice cracker.
ライスクラッカー美味しいと思うよ。でもロクムがどうなるかな。
Now we are gonna put them into oven for like half an hour and then we are gonna be back.
はい。はい。
So yarım saatliğine bunları şey yapacağız. Fırınlayacağız. Hazırlandıktan sonra yiyeceğiz.
はい、オーブンに今から入れるので、しばらくお待ちください。
Tananam. Türk lokumlu, üstü natto'nun kokusu da geliyor, suyu burnumun ucuna dibine dibine vuruyor. Bir de uzak doğunun pirinç krakerli bir garip bir pizzamız hazır bizim. Pizza da geldi. Yani artık lokumlar yumuşacık olmuş bu arada. Oh, oh vallahi yumuş yumuş yumuş. Yumuş yumuş lokumlar var üzerinde. Natto çok kötü ya.
盛りだくさんのピザになりましたね。そしてこの問題のロクム、溶けなかったんですけど、柔らかくなりましたね。うん。
Ama tatlı tatlı.
甘い。
Şimdi pizzaları keseceğiz.
では、
Yiyeceğiz. Yiyeceğiz yani, kaçış yok. Hadi bakalım pizzaları kesmeye gidiyoruz.
試 食してみましょう。試食タイムか。
Evet arkadaşlar, Nanako şimdi incir reçelli, ondan sonra ekşi erikli, başka ne vardı bu pizzanın üzerinde? Ha, sucuk var. Türk sucuğu var. Evet arkadaşlar, pizzaları dilimledi Nanako.
皆さん、
Şu anda şunu şu tarafa alalım. Pizzalarda benim pizzanın üzerinde Türk lokumu, wasabi, şey var. Pirinç kraker var. Onun dışında humus var. O kadar. Böyle şey vejetaryen pizza mı diyeceğim? Lokumlu vejetaryen pizzası oldu benimkisi.
私のピザはポッキーに、イチジクのジャムにトルコのスジュクサラミ。
辛いわさびと酸っぱい梅干しが乗っかってます。
Oo. Nanako'ya Allah kolaylık versin.
怖い。
Nasıl yiyecek o pizzayı bilemiyorum.
もうさ っきからなんかむけど怖い。
Bir de böyle güzel şey de yaptı. Dizayn de yaptı şeylerden. Küçük krakerlerden, <laughs> çikolatalar.
大きいかわいいでしょ。
Hadi bakalım.
いただきます。
Itadakimasu. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin. Hadi bakalım.
いただきます。
<laughs> İncir reçeli löpçük diye gitti vallahi incir. Do you like the thing?
甘い。
İncir reçeli diyor, güzel diyor. Öyle tatlı gidiyor. Böyle pizza diyor hiç yapma.
甘いし、わさびが辛い。
Wasabi acı acı diyor. İncir reçeli tatlı tatlı diyor. Bir garip bir şey bu.
でも食べれないことはない。
Abi benim pizzanın üzerinde lokum var. Lokum öyle bir bakıyor ki. Hiç diyor.
酸っぱい、毎日酸っぱい。
Abi lokum var bunun üzerinde.
ロクムがすごいプルプルプルだね。ロクムが溶けた。
Şeyin arkasında, lokumun arkasında natto duruyor ya.
納 豆と甘いロクムが隣り合わせで。
Aa.
さてどんな。
Oo, natto. Lokumu gene kabul edebiliyorum da natto abi.
いい。すごいよこれ、ほらネバネバしてる納豆が。
Oo.
ポリポリ入れる。
Nani kore?
何、どう？
Nani kore?
美味しいですか？
Hmm.
どんな味がするの？
Natto. Aa.
美味しいね。ん？
Abi natto var ya.
美味しい？
Bitti tamam, pizza benim şey bitti. Yani daha başka dilim almak. Can I try this one instead of... There's everywhere there's natto by the way. There's no running away from natto.
わさびの
Oh, that wasabili parça var ya.
緑に光ってるよ。
Nasıl yiyecek bilmiyorum orayı.
おい、
Wasabi vurdu şu anda. Wasabi böyle burun köküne patladı şu anda.
鼻が痛い。あー、痛い痛い。
Abi wasabi böyle bastık ki onun üzerine.
はい、わさびとジャムが 隣り合わせで。
Arkadaş bu nedir ya şu?
あー、ジャ ムだべ。
Benim pigim kaçtı. Bu nedir arkadaş? Üstünde şey var. Çubuk kraker var bir de... Let's give it a try.
はい。
Wasabi var bir de ya. Wasabili kısmı yani orayı düşünemiyorum. But you like natto ne?
納豆はいいけど、なんかすっごい盛りだくさんで、なん だかなんだかわからない。
Abi uzuyor natto.
あ
Peynir falan değil ya. Natto ile beraber karışmış uzuyor.
ー、ロクムもここに乗っかってるし。
Oh my god, you put the umeshu ne here?
梅干し。
Ekşi eriği de gizlemiş şeyin altına, çubuk krakerin altına. İnanamıyorum. Aa, ne yapıyorsun lan?
ここにわさびもあるよ。
Ugh. Do you have lokum?
ロクム。I'm gonna eat everything together. あ、熱い。
Sıcak diyor, lokum sıcak.
ロクムが
Lokum yanıyor şu anda. Yok. Ya lokum da.
まずい。
<laughs> Hiç olmaz.
Your pizza. わかんないピザまずい。
Benim pizza diyor, benim pizza çok iğrençmiş. Sanki hani şey bu çok iyi de bu pizzaya şey yapıyoruz, laf atıyoruz gibi.
なんか ロクムのフルーティーなテイストがなんかまずい。
Şeyde lokumun böyle şey meyveli bir tadı var diyor. Bu ne ya diyor. Ya bunda sanki şey var, incir reçeli var.
私の ピザの方が美味しいですよ。
Evet. Fig var. Fig jam. Isn't it fruity? Fruity.
うん。
Fruity. That's more gummy.
グミ、何これ。匂いがトイレの芳香剤みたいな感じの匂いがしてきますね。これまずい。
Wasabi yo. Aa. Abi bu ne?
大丈夫？大丈夫？
Ah, it's burning. Like my nose is burning right now.
English だよ。
Abi burnum çok yandı ya. Ah. Sakın wasabi koymayın abi pizzaya. Bu ne ya? Bu pizzanın şu kadarlık kısmını yiyebilirim. Sucuklu böyle peynirli kısmı ama gerisi iki pizzadan seçmek zorunda kalsam bu. Kendi pizzamı seçerim.
え
Ya nattolu kısmı çok kötü ama en azından humus, işte şey var, siyah zeytin var, olive, black olive. Gene krakerler de gitti arada yani ama hani oldu demiyorum da işte. Şimdi Nonoko'nun pizzaya bakıyorum, her taraf tatlı. Bir de ekşiyle tatlı bir karıştı, garip bir şey oldu. This one or this one? Which pizza do you like?
え、絶対こっち。
Why?
なんかもっと、なんだろう、わさびと梅干しだし、日本風な感じで結構食べれます。辛いけど。うん。これはなんかもう味も <laughs> 見た目も盛りだくさんで、ちょっとって感じです。
Diyor benim diyor pizza daha iğrençmiş diyor. Bu diyor pizza daha iyiydi diyor. Nasıl iyi ya? Şu an şeyini yapmaya çalışıyor, toparlamaya çalışıyor. Video hoşunuza gittiyse like edip alta komentler yazın. 3 tane challenge koyacağız. Bir sonraki episode'da ya da bölümde ne yapmamızı istiyorsanız aşağıya komentler yazın veya çıkan şeyden, seçeneklerden seçin istediğinizi. İzlediğiniz için teşekkürler.
もし面白いと思ったらぜひぜひ like ください。今後もいろいろなことにチャレンジしていきたいと思いますので、よかったら次何がしてほしいっていうのをコメントください。待ってます。
Bye bye.
バイバイ。
Görüşürüz arkadaşlar.